Sabırlar içinde vicdan yürümüş, sokaklarda gidenler döndü. Allah-u Teala nasip etti. Sene bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs şeysi oldu, Barış Harekatı. Hı hı. O sıralarda çalıp söylüyordum. Geçen Zeytin Dalı Harekatı. Hepsine seslendim ve burada da çok etkilendim. Gece uykularımdan oldum. Bir baktım televizyona savaş lafı var. Allah'ım yarabbim dedim, bu savaş lafı ne? Onu dinledim dinledim. Yattım, üzüldüm. Sabah kalktım, savaş başlamış. Ey Nurşah dedim. altmış sekiz yaşıma girdim sevinirken, altmış sekiz yaşıma girerken dedim savaşla yattım, savaşla uyandım. Ki dedim bak neler oluyor. Ondan sonra kalem elimden düşmedi yavrum. Keşke oralarda olabilse. Keşke feryadı figan etse. Ukrayna. Ukrayna'nın yazık o masumlar, o çocuklar halen daha o savaşın içinde oynuyorlar. Kadınlar çocuk doğuruyor. O savaşın içinde, bombaların içinde. Yani bu beni öyle çok etkiledi ki anneler ağlıyor. Zelenski masum. Öyle yazık. O kadar öleni var, o kadar zulümler var. Her yeri yanmış, yıkılmış. Halen gel konuşalım diyor. Şu büyüklüğe bak. Cennetin anahtarını almış eline. Her gün haberleri izledim. Haberlere göre şiir yazdım. Ben kendimi, hakimiyetimi ve özümden geleni gören gözlerim bir aşık olarak hislerimi şu şekilde canlandırdım. Duman sarmış Ukrayna gökleri, ateşler verirken. Yine Ukrayna'nın devlet başkanı Volodymyr Zelenski'ye yapmışım bunu. yirmi sekiz günü yirmi sekiz eseri var bende. Her gün. Vallahi Allah için söylüyorum, Ukrayna'ya giden askerlere, yani Ukrayna'dan ölen şehit derim ben onlara. Şehit düşen askerlerime çok gözyaşı döktüm. Oradaki mağdurlara şu. Dün akşam dedim eşime, keşke evim geniş olsa. Keşke dedim çağırsam birkaç da ben. O yavruları görüyorum, ciğerlerim eriyor, benim de yavrum var, onları görüyorum. O mağdurlara açılan eller, o mağdurlara açılan kapılar beni bir sevindiriyor, sanki ben evimi almış gibi. Allah'a dua ediyorum. Mutlu musun Putin katliamın ile? Hangi dala bilmem, adın konduram. yirmi dört Şubat bugün, yirmi dört Mart. Ukrayna'yı yıktın, koymadın bir fert. Dualar söylerim. Allah'ım bu savaşları durduram. Allah'ım bu savaşları durduram. Aşık Nurşah coştu çağlıyor. Ukrayna, Rusya, bütün ülkeler, ülkeler deyip ağlıyor.
Birleşmiş Milletleri sesliyor, NATO'yu sesliyor. Türkiye'mden, Türkiye'mden Allah'ım dualarımı eyleyem. Vur, vurduğunuz ülkeniz, çağrılar Putin, savaşı kesiniz. Biz bu yükü nasıl sırttan kaldırayız? Zulüm hakkı incitmek, öyle zor ki acıları anlatmak, ölümler ile canları inletmek, yetsin akan gözyaşları dindirem.